Evet arkadaşlar, asla uyumaya geldik. Uyumak yok. Bu oyunda uyumak yok. Bakın bu bölümü çok seviyorum ben. Gerçekten konusu bakımıyla ve anlattıkları çok güzel. Bak. Bir ısıtıcıyı açık bırak ve şimdi kırıldı. Lan bu kırdı. Ondan sonra ne yapacağız? Düzeltmemiz lazım, yoksa hepimiz bir gecede donacağız diyor. Çünkü hava çok soğuk burada. O yüzden de bataryaları toplayın diyor. Tamam. Bataryaları toplayalım arkadaşlar. Sanırım 8 tane batarya var. Ben bir aldım. İkincisini aldım. Üçüncüsünü aldım. Diğer batarya nerede? Ha, bu da buradaymış. Evet, bitti. Diğer bataryayı da aldık, bakalım ne diyor. Hepsi bu, evet. Şimdi zincir arkadaş jeneratöre gidecek. Jeneratörü çalıştıracak. Ve biz de burada hayatta kalacağız çünkü ısınmamız lazım. Zincir arkadaş gidiyor. Bakalım bataryaları taktıktan sonra ısınacağız. Yani elektriğimiz olacak. Çünkü karanlık yerden herkes korkar. <laughs> O ne? Bu nasıl bir ses? 9.30. Öğleden sonra. Akşam yani gece arkadaşlar. 30 dakika sonra bakalım ne oluyor. Hayır. Evet. Bunu duydum. Çığlık duyduk. Ne oldu? Evet, biri çığlık attı. Oh! Hayır. Sese bak. Jeneratöre gidelim arkadaşlar, jeneratöre. Jeneratör gitti. Hayır. Jeneratör gitti. Arkadaşlar bu çok tehlikeli. Eve girmemiz lazım. Eve girmemiz lazım. Çabuk. Çabuk. Çok tehlikeli. Hemen eve girin. Bak öleceksiniz. Lan hepiniz öleceksiniz. Lan. Allah cezanızı vermesin. Niye gelmediniz? Çabuk. Eve gelin eve. Çabuk. Koş koş koş. Aa, dışarıda çok kişi kaldı. Buçuk oldu arkadaşlar gece. Artık uyuyamıyoruz ki zaten. Yorgun hissedeceğiz tabii. Eyvah. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Evet. Herkes de kafasına göre arkadaş. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bayağı yaşayan var. Çok yoruldum. Aa, ne olursa olsun uyumak istiyorum diyor. Şimdi ben konuşuyorum arkadaşlar burada. Hadi yatağa gidelim ve bunu gündüz vakti öğrenelim bu yüzden. Bu kadar da korkutucu değil diyorum. Deli yürek ben. Ama uyumamız lazım, hadi yatağa. Uyuyun arkadaşlar, uyuyun bak. Uyanık kalan ölüyor. Uyu oğlum, dolaşma ayakta, uyu. Ulan uyusana, E bas E, öleceksin. Ulan bu ölürse üzülmem ha. Üzülmedim. Dinlemiyor ki hiç. Ben söyledim. Hiç dinlemiyor.
Canavar da diyor ki, yani güya not bırakmış. Dedim ki yapma, uyuma. Oh, geliyor. Arkadaşlar korkmayın sakın, geliyor. Sakin olun. Eyvah. Aa, geliyor arkadaşlar. Geliyor. Bizi uykudayken yakaladı. Aa, çok çirkin bir şey. Tipe bak. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, canavardan kaçacağız. Bu bölümde canavardan kaçacağız. Kalk kalk kalk. Aa! Aa, canavar bizim yerimize yattı. Enayi. Vur vur vur, ben de vurayım, vur vur vur. Vur. Onu vurma. Vurma, kaç. Tam kaç. Aa, beni peşliyor. Beni peşliyor. Beni peşliyor. Arkamda. Yardım edin. Yardım edin. Bu sefer ölmek istemiyorum. Yardım edin. Aa! Aa! Aa, zor kurtuldum, canım çok az. Canım çok az. Ulan bu da canavar gibiymiş, bundan da korktum, Allah kahretmesin seni. Canım çok az. Canım çok az. Canım çok az, ölmek istemiyorum, daha çok gencim. Hayır. Aa, ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Ölmek istemiyorum. Ya neden bu kadar canım azaldı benim? Aa! Ah! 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 Canım çok azaldı, çok. Peşimizden de. Ulan artık bu bölüm bitsin. Bitsin şu bölüm. Yeter. Hadi git. Allah kahretsin, yanımızda çıktı. Peşimden gelmese kurtulacağım da. Ah! Ay! Gitti, gitti. Kaç, kaç, kaç oğlum burada, kaç. Mama bakma mama, kaç. Tamam daha çok az hakkım kaldı. Ben nasıl yapacağım şimdi? Çatıya çık. Dışarı çıkacağız. Ne diyor? Evet. Tamam. Dışarıdan ben pencere var. Canavar ne yaptığını görmeliydik. Evet, dışarı çık. Dışarı çık arkadaşlar. Bak canım çok az zaten. Yani sizinle uğraşamam. Acayip derecede azaldı. Çünkü canavar sadece beni peşledi. Ben bu hakla nasıl canavara geçeceğim? Çok zor. Çok zor. İnanılmaz zor. Ah! Merdiven yok. Şimdi merdiveni yapacağız. Merdiveni yapacağız arkadaşlar. Burada basamaklar varmış. Bakın şurada. Ben aldım, siz de alın lan. Peşin peşin alın onu. Şu merdiveni yapalım hemen. Hemen koyalım şunu şuraya. Oğlum yapsanıza şunu çabuk.
Ya neredesiniz oğlum, süre bitiyor. Koysana. 4 tane koydum. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk koy da. Oh be. Oh, sonunda be. Yukarı çıkacağız, yukarı çıkalım, tamam. Ya hepimizin canı çok az ha. Burada kaldık. Burada kaldık, canımız çok az. Lucy'nin de az. Radyonun da az. Bekliyoruz. Canavar nerede? Nerede bu canavar? Oha! Lan! Ne diyor? Mısır labirentinin içinde diyor. Ha? Bekle, pencereye bir not koy. Mısır labirentinin içinde diyor. Oraya mı gideceğiz? Başka seçeneğimiz yok. Mısır labirentini kontrol etmek zorundayız. Tamam. Hadi. Nerede mısır labirenti? Gel. Gel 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 burada gel. Gel. Gel oğlum gel. Bekle. Bekle burada. Bekle, gitme. Gitme. Evet, bizim mısır labirenti arasında bir nehir var. O nehri geçeceğiz. Evet. Zinciri bulmalıyız. Üstünden atlamaktan başka seçeneğimiz yok. Evet. Üstüne zıplayacağız. Arkadaşlar 30 saniyemiz var. Birbirimize çarpmadan. Bak düşmeden gitmemiz lazım. Düşersek ölürüz. Ölme. Daha var, daha var, daha var. Acele etmeyin. Gel buraya. Gel. Ha. Evet. Kendini riskinle gir. Kendi riskinle gir. Abi hakkım çok az. Nasıl kendi riskimle gireyim ben ya? İyi ama. Güzel geçtik. Galiba mısır labirentine gireceğiz de. Şurada bir şey var. İnşallah canavar yoktur. Ne oldu? Evet. Evet. Bu konuda hemen başka emin miyiz? Vallahi gireceğiz yavrum. Yani Red Radio gireceğiz. Ya başka bir yolumuz yok. Zinciri bulmalıyız. Sadece yakın durun. Evet, yakın gidelim. Aç sopayı da aç. Ben vuramam gerçi ama. Yani olsun. Gel. Ben önden mi gideyim oğlum? Hakkım çok az. Aa, burada bir şey yok. Ben şu sopayı kapattım arkadaşlar. Hızlı gitmem lazım. Evet. Oğlum bu buradan çıkıyormuş. Lan. Korkutma beni. Aa, gel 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 gel. Evet, ne yazıyor?
Bitti mi? Geçtik mi canavarı? Bitti mi abi? Bana vurmayacaklar değil mi abi? <laughs> Oha bitmemiş. Ne diyor? Türkçesi ne oğlum? Bekle, üzerinde bir not var diyor. Notu okuyamıyoruz ki. Evet. Evet. Bodrum katını kontrol et, belki zincirin olduğu yer orası. Aa! Eve mi gideceğiz şimdi yine oğlum? Oğlum biz buralara zor geldik, şimdi nasıl eve gideceğiz tekrardan? Işınlanalım mı? Eyvah! Eyvah, canavar çıktı. Canavar tavan arasından çıktı, sıçtık. Arkadaşlar sıçtık. Nereye gideceğiz şimdi? Aa Bodrum koş. 10 saniye koş. Lan neredesin? Koş. Gel. La gel. Oo, son anda geldin lan Lucy. Allah seni kahretmesin. Evet, gürültü yapma, sessiz ol. Sessiz ol, hareket etme. Bak canavar çıkacak birazdan. Korkmayın. Dur dur, sallama. Dur. Seni Allah kahretmesin, dur. Abi. Trollük yapma bak, ağzına sakızına yapıştırırım ha. Ormana doğru koştu. İşine koşup gitmeliyiz. Evet. Hızlı olmak zorundayız. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Radyo, Lucy. Başa. Koş. Lucy koş, Allah cezanı vermesin Lucy koş. Oh, kapandı. Bodrum katının kilidini açmamız lazım. Ne yapacağız? Anahtarı bulmalıyız mı? Abi çok görevli bu. Tam anahtarını da buluruz. Anahtarını da buluruz. Çabuk anahtarı bul, anahtarı bul. Anahtarı bul. Bak canım çok az zaten, anahtarı bul. Anahtar nerede lan? Anahtarı bul. Ha, aç aç aç. Aç aç aç. Çabuk gitmemiz lazım, çabuk. Evet. Oo, başka bir yer çıktı lan. Evet.
Ne yapacağız? Ne arıyoruz onu? Evet tamam arayalım. Bunları açacağız. Oğlum çok zor ya, nasıl bulacağız? Yok ki bir şey etrafta. Bir not var, ne notu? Ne yazıyor? Ne yazıyor? Kitap raflarının arkasına bak diyor. Kitap raflarının arkasına bak. Aha bulduk, şurada bir şey var. Buna zor itimemiz gerekiyor diyor. İteceğiz. İteceğiz, tamam hadi gel. Çabuk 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 it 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 it. İt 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 çabuk. Aa, açıldı. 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 Ne yapacağız? Atlamayın lan sakın. Dur bekle, ne yazıyor dur. Evet. Hadi atlayalım. Atla. Atladım atla. Aa, tuzağa mı düştük lan? Ulan tuzağa mı düştük? Allah kahretsin oğlum, hakkım çok az ya. Ne yapacağız? Bilmiyorum, yoruldum, uyu. Nerede uyuyacağız oğlum? Nerede uyuyacağız? Nerede, burada uyuyacak yer mi var? Sen kimsin? Zincirlerle ne yaptın? Öyle diyor. Bilinmeyen yaratık. Gölgelere gel sana göstereyim. La gelir miyim lan ben? Hasta mısın lan sen? Ulan zaten tırsıyoruz, şuna bak. Nasıl çıkacağız buradan? Yarasalar. Ha, ha. Yarasalara vurun diyor. Lan nasıl? Aa, kırdık kırdık kırdık. Devam et devam et devam et. Devam et devam et devam et. Çabuk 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 parçaladık. Parçaladık, az kaldı. Az kaldı. Evet. Hadi ilerle. Oğlum gölgelere gelin dedi. Oo. Evet. Yataklarda mı zıplayacağız? Evet ya. Vallahi bize dalga geçiyor bu abi ya. Evet, geçmekten başka seçeneğimiz yok. Hadi oğlum dur. Önümüzde durmayın arkadaşlar. Ölmeyelim ha. Bak bunlar basit yerler. Ah. Gitti. Ah, ben de gittim. Hayır. Ah! Arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız abone olun. Sizin için devamını çekeyim. Hoşçakalın.